Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kolektif bir açılım yapacağım. Gördüğünüz üzere her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Şöyle bir odaklanın arkadaşlar, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzel şeyler olsun inşallah hayatınızda. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Şöyle görebildiğiniz kadar fincanımızın içini gösterelim bakalım. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet, çok güzel. Arkadaşlar burada e, üç basamaklı bir merdiven var. Fazla bir basamağı yok. Şimdi bu kişinin hal ve hareketlerinde, kararlarında dikkatli olması gerektiğini gösterir bize. Hayata dair bir uyarı niteliğindedir aslında bu. Üç basamaklı olması. Çünkü basamakların devamı yok. Kısa bir basamak. Ee, belki de bu bir şeylerin bitişi artık. Hani yoruldun, efor sarf ettin, merdiveni çıktın. Kısa bir sürede halletmekte diyebiliriz. Birkaç anlama geliyor bu arkadaşlar. Bir de hayatınızı kolaylaştıran şeyler yaşayacaksınız inşallah. Bunu gösteriyor bize. Çok güzel çıkmış gerçekten. E, içiniz ferahlayacak olaylar var tabii ki burada. Bir nefes alacaksınız. Çünkü boğuluyorum der gibisiniz. E, ve şöyle söyleyeceğim arkadaşlar, bayrak dalgalanıyor burada. Devlet, e, devlet dairelerinde alacağınız iyi bir e, haberi gösterir. Ona yorumlarım ben. Devletle iş yapmak, memuriyet, adli olaylar, resmi kurumlarda yapılacak işleri de anlatır bize. Bayrağın dalgalanması, güçlenmeyi de, zaferi de anlatır aynı zamanda. <coughs> Pardon. Bunu da anlatır bize. Evet. Bir de burada halı çıkmış arkadaşlar. Koskocaman yere serilmiş bir halı var. Uçan halı değil bu. Yere serilmiş bir halı var burada. Ee, bu da bize yaşam standartlarınızın yükseleceğini gösterir. Zenginlik, bolluk ve bereketin, kısmetin, başarının ve yükselişin sembolüdür. Ee, evlilik yolunun gözüktüğünü ve bu yolun sizin hayrınıza olan e, kişileri getireceğini ya da şöyle söyleyeyim, hmm, Evlilik yolunun gözüktüğünü, fakat sizin kararlarınızda böyle bir şey var. Yani kararsızlık yaşıyorsunuz. Belki birilerinin etkisinde kalıyorsunuz, bilemeyeceğim ama kısmetinizin yakın yakında kısa bir süre sonra karşınıza çıkacağını gösteriyor bize. Sizle birisi tanışmak da isteyebilir. Onu da gösterir bize. Halı keyif almayı, lüksü, kaliteyi gösterir bize. İnşallah sevgili dostlarım, istediğiniz, hayalinizdeki bir yaşama ulaşmanızı temenni ediyorum sizin adınıza. Tabii ki duamızı edelim. Ve burada bir de akan bir çeşme başındasınız arkadaşlar. Çeşme akıyor şimdi. Duran bir çeşme değil. Plansız değişiklikler e, istenmeyen sonuçlar doğurabilir arkadaşlar. Ani değişiklikler yapmayın bu ara. Lütfen dikkatli olun. Kararlarınızı böyle sık sık değiştirmeyin. Değiştiriyorsanız şöyle bir es verin. Bir durun bakalım. Düşünelim, taşınalım. Belki bilen bir kişiye sorarız, istişarede bulunuruz. Ondan sonra kararımızı alırız diye düşünüyorum. Acele etmeyin. Ee, ve şöyle söyleyeceğim. Hayatınıza bir can, nefes geleceğini anlatır bize. Şansınızın döneceğini anlatır bize. Tabiri caizse can bulacaksınız arkadaşlar. Nefes almak, can bulmak gibi. İnşallah güzel şeyler olsun diye de kodlayalım. Evet. iki, dört ve üç rakamı yazılı yan yana. iki yüz kırk üç rakamı gibi yan yana çıkmış. Şimdi bu numerolojide bu sayıların yan yana gelmesi, e, barışı seversiniz siz. Küslük, dargınlık size göre bir şey değil. Duygusallık, duyarlılık sizin için e, çok büyük bir erdem. Yani bu duygulara sahip olmak, sizde bu duygular çok fazla. Bu duygulara herkes sahip olamaz arkadaşlar. Ve çok kuvvetli duygularınız var. Bir de karşı tarafın duygularını okuma gibi hissiyatınız da çok kuvvetli. Hisleriniz çok kuvvetli arkadaşlar. Böyle bir yeteneğiniz var. Ee, bu bir de sabrı gösterir. iki yüz kırk üç rakamı sabrı gösterir. Yardımlaşmayı sevdiğinizi gösterir. Sadaka verin de Rabbim sizi de inşallah mükafatlandırsın. Küçücük bir sadaka bile sizin hayatınızda büyük değişimlere yol açabilir, yol açabilir sevgili dostlarım. Ve burada elinizde koskocaman bir ampulün yanması, ışıl ışıl etrafına ışık saçan bir ampul var burada. Enerjinizin had safhada böyle yükseldiği, e, bazen de hararetli, sizden beklenmeyen laflar, sizden beklenmeyen bir eforu gösteriyorsunuz. E, enerjiyi gösteriyorsunuz, karşı tarafa yansıtıyorsunuz, öyle diyeyim. Yanlış bir cümle oldu. E, içinizdeki enerjiyi karşınızdakilere de yansıtıyorsunuz. İnşallah sevgili dostlarım, yansıttığınız yerde değer görürsünüz İnşallah. Ve burada saçlarınızı tarıyorsunuz ve yukarıdan tepeden bağlıyorsunuz. Bu da derlenip toparlanmayı gösterir bize. Ee, inşallah e, şöyle söyleyeyim, hayatınızda alacağınız kararlar sizi öyle bir yere getirsin ki Burada tef çalıp oynuyorsunuz arkadaşlar. O yüzden söyledim. Yani burada keyifli bir şekilde tef çalıp oynuyorsunuz, raks ediyorsunuz. Özellikle Manisa'nın M'si, Edirne'nin E'si, Hatay'ın H'si, Rize'nin R'si ve Ankara'nın A'sı. İsminizde bu harfler var ise arkadaşlar bir anahtarla ilgili önemli bir konu aydınlığa kavuşacak. Zevkten böyle oynuyorsunuz resmen. İnşallah sevgili dostlarım bizlere de yazarsınız. Bizler de haberdar oluruz. Sevincinize ortak oluruz inşallah. Onu gösteriyor. Bir de burada yatan birisi var. Birinin bakımını üstlenebilirsiniz. Sorumluluk almak. Şimdi sadece sorumluluğu siz alınca böyle bir öfler püfler, yorgunluk gibi surat ifadeniz var. Şimdi bakılacak kişiyi ortak bir şekilde bakmak daha iyi bence. Birilerinin desteğini almak, böyle belki kardeşlerin desteğini almak, belki evlatların desteğini almak gibi gibi diyebiliriz. İşte burada da şöyle söyleyeceğim. E, hastanın başında bekliyorsunuz. Şifalanmaktan bahsediyor. Rabbim şifalandırsın inşallah, iyileşsin. Onu gösteriyor. Bir hasta başında böyle belki de bir hasta ziyaretine gideceksiniz. Onu da göstermiş olabilir diye düşünüyorum, düşünüyorum. Şöyle bir tabağımıza da bakalım. Sonra her gün olduğu gibi kartlarımızla devam edeceğim sevgili dostlarım. Değişik değişik kartlarımızla sizlere bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi birkaç tane e, yolun içim karardı derken birkaç tane yolun bir anda çıkması ve burada öfke patlaması gibi sanki böyle havai fişek patlarmış gibi bir durum var. Öfke patlamaları mı yaşıyorsunuz? Artık hani bir şeylere sabredemiyorum der gibi, senin yalancılığına sabredemiyorum örneğin diyebilirsiniz. Böyle bir durum. Pinokyo gibi birisi çıkmış çünkü yalancı birinden bahsediyor. Belki de o yalancılıklar sizi germiş olabilir. Ee, ama geldi geçti diyor. Çünkü yollar açılmış. Bir sürü yol açılmış. Bir yol, bir çıkış beklerken üç çıkışın ortaya çıkması gibi diyebiliriz biz buna. Ve burada arkadaşlar hanenizden bir kişi elinde çantalarıyla birlikte haneden dışarıya gitmek istiyor. Belki farklı bir yerde yaşamak, farklı bir evde yaşamak, farklı bir yaşam alanı seçecek kendisine. Haneden birinin çıkacağını bize gösteriyor, gösteriyor. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek? Farklı farklı kartlarımızla devam edelim. Bakalım bugün kartlar bize ne söyleyecek arkadaşlar. Sizin niyetinize, sizin e, şöyle niyet almanızı bekliyorum. Niyetinizi alın. Hemen bakalım. Evet.
Bakalım kartlarımız ne söyleyecek. Evet. Benim yolum belli diyorsunuz. Ok ne tarafa giderse ben o tarafa gideceğim. Yani kararlıyım. Hiç bu kadar kararlı olmadım. İnatla, inatla e, neyi istiyorsanız, neye baş koyduysanız, kararlarınız hangi doğrultudaysa o yolda ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Merak etmeyin. Tek başınıza her şeyin üstesinden gelebilecek kadar e, kabiliyetlisiniz. Ve burada ve burada ay çıkmış arkadaşlar. Ay, baba eviyle alakalı bazı sorunların gündeme gelebileceğini gösteriyor. Ve burada bir erkek, e, eril enerji çok fazlaydı. Eril ve dişilin yan yana gelmesi e, eşler arasında ya da ilişkide güven noktasında bir sıkıntı var. Bu da e, hoş bir durum değil tabii ki. Hoş bir durum değil. Yani e, bunu gösteriyor ve burada diyorsunuz ki ve burada diyorsunuz ki ben iyileşmeye çalışıyorum. Tamam, öfke patlamaları yaşayabilirim. Fikrimi de söyleyebilirim her konuda. Ama ben bir yıldızım diyorsunuz. Ben yıldızım. Yıldız gibi gittiğiniz yerde enerjinizle auranız, duruşunuz, kılığınız, kıyafetiniz neyse artık bir böyle bir etkileşim oluyor. Ve nazara mı uğruyorum derken şifalanacaksınız arkadaşlar. Ne sıkıntınız var ise beni izlerken belki bir problem var, problemin içinden çıkamıyorsunuz. İşte bu alanda da şifalanmaktan bahsediyor. Şahmeran çıkmış arkadaşlar. İnşallah yılanlar, düşmanları falan düşünmüyoruz. Düşmanlar yok olsun gitsin hayatımızdan. Biz dostlarla yaşamayı biliriz, kabul ederiz değil mi? Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bizlere bugün? Evet. Arkadaşlar bugün on dört Ocak, evet, iki bin yirmi dört. Evet. Şimdi burada birilerinin tilki gibi, sinsi gibi etrafınızda, evinizin etrafında dolaştığını görüyorum. Kartımız bize yalanları anlatıyor. Şimdi ilişkilerde de, evlatlarla aramızda da, komşuluklarda da, iş yaşamında da hiç önemli değil. Yalan çok kötü bir şeydir herhalde arkadaşlar. Yani insan niye yalan söyleme gereği duyar bilemiyorum ama dürüst olmayan bazı durumlar önünüze pat diye düşebilir. Ben size ne yaptım diyebilirsiniz. Hak, hukuk sorabilirsiniz. Adaletin işlemesini isteyebilirsiniz. Başkasını veya kendinizi kandırmak, siz de belki yapmış olabilirsiniz. Ama kandırdığınızı zannetmeyin ya da onlar sizi kandırdığını zannetmesin lütfen. Bazen durumu kurtarmak için beyaz yalanlar söylenir ya, işte siz bunu bile yapmayı beceremiyorsunuz ve burada ortaya bazı saklanmış, gizlenmiş şeyler çıkabilir. Lütfen dikkat edin. Bir şeyleri sonlandırmak, bitirmek istiyorum ben artık. Gerekenleri yapmak ve hayatımdan çıkarmak istiyorum.
Bazen bunun yüzünden öyle kafaya takıyorsunuz ki birileriyle olan ilişkilerinizi hastalık derecesinde, yani bir takıntı haline gelmesi gibi diyelim. Takıntıları bırakalım çünkü gelecek bir haber, iletişim, irtibat kurmak, bilgi almak sizi şöyle bir rahatlatacak. Belki elinize geçecek doneler var, resimler var, evraklar var. Bir şeyler elinize geçecek ve aydınlığa doğru da böyle bir nefes alarak ilerleyeceksiniz, ilerleyeceksiniz inşallah. Sevgili dostlarım, yalana karşı alerjiniz var belli, bu çıkıyor ikide birde bugünlerde. Şöyle söyleyeyim, içinizde gömdüğünüz o kadar çok acınız, o kadar çok stresiniz var ki ama ben yine de hayata tutunuyorum diyorsunuz. Şöyle bir de beni bana anlat kartlarımızla bakıyoruz. Kartımız ne söylüyor? Sürekli tekrar eden olaylar hep başa sarıp sana kısır döngü yaşatıyor olabilir. Döngüyü değiştirmek senin elinde. Ne diyoruz biz hep? Söylemlerimiz çok önemli. Söylediklerimiz, konuştuklarımız, ne yapıyoruz, ne ediyoruz, ne istiyoruz? Bir buna bir karar verelim önce. Yani her şey ağızdan isteniyor da önemli olan rea-, e, reelde ne yapabiliyoruz? Hayata dair ne yapabiliyoruz? Gücümüz, kuvvetimiz neye yetiyor? Olabilitesi yüksek hayaller kuralım lütfen. Ve burada kısır bir döngünün içinden çıkacağınızı gösteriyor bana. Ve burada bir ayrılık yaşıyor iseniz kavuşma an meselesi. Çok kısa bir sürede bir kavuşum yaşayacaksınız. Böyle beraberce sarmaş dolaş olacak, sıkı sıkıya sarılacaksınız. Ve burada size doğru gelen çok güzel evraklar, çok güzel kağıtlar, çok güzel haberler, konuşmak isteyen biri olabilir, tanışmak isteyen biri olabilir bu aralar. Böyle bir enerjiniz var arkadaşlar. Ne olur her şeyi, zihninizden geçen her şeyi hayatınıza çekeceksiniz. Bakar mısınız? Hayalleriniz gerçek olacak inşallah. Pembe bir araç üzerinde balonlar, kalpler, sevgiler, sevgi pıtırcığı gibisiniz arkadaşlar. Çok güzel çıkmış. Özgürleşmek istiyorum diyorsunuz. Lütfen beni daraltmayın. Ben özgür, özgürleşmek istiyorum. Duygularımı doyasıya yaşamak istiyorum. Bir şeylere engel koyarak, beni kısıtlayarak hayata bağlayamazsınız ya da size bağlayamazsınız. Ben istemediğimi yapmam diyorsunuz. Şimdi tabii ki büyüklerimizin sözlerine, fikirlerine önem vereceğiz tabii ki. Şimdi bir deneyim var. Bu okumayla da olmuyor arkadaşlar bazı şeyler. Deneyim farklı bir şey. Şimdi otuz beş yıllık bir deneyimle bu açılımları yapıyorum. Şimdi yirmi yaşındaki biri gelsin, bu cümleleri nasıl kuracak, nasıl anlatacak, nasıl ifade edecek? Yani bu mutlaka bir farklılık, farkındalık e, olacaktır, hissedeceksinizdir. Ben kendimden örnek verebilirim ancak size. Ve burada öyle bir kuş gelmiş ki koskocaman devasa bir kuş.
Talih kuşu gibi resmen gelmiş yemyeşil meyveli bir ağacın altında duruyor. Üstünde de değil, altında. İnşallah sevgili dostlarım size ait olan, sizi besleyecek olan, güçlendirecek olan, can gelecek olan olayların yaşanacağını bize gösteriyor, gösteriyor. Ve burada arılar, arıların soyu tükenmesin inşallah dünya var oldukça. Ve burada bal, ağzınızın tatlanacağı olaylar, devlet kapısında işiniz, devlet kapısında bir adamın faydası, bir insanın, büyük insanın, iş insanının faydasını göreceğinizi gösteriyor bizlere. Ve çiçekten e, bal alıyor arkadaşlar. Ve burada diyorsunuz ki benim yapraklarım sarardı. Ne oldu bilmiyorum ama enerjim düştü derken tam bakın arkadaşlar sararmış yaprağın altındaki kuşu gördünüz. Size öyle haber getirecek ki o dallar yeşermeye başlayacak. Çünkü hangi bir tarafı idare edeceğinizi şaşırmışsınız. Burada bana onu gösteriyor ve burada sevgili dostlarım balık. Kaçırdığınız balıklar nasipler olabilir. Merak etmeyin, takılmıyoruz biz bunlara. Biz o nasipleri yine toparlar hayatımıza getiririz. Öyle değil mi? Şöyle bir de değişik kartlarla bakalım. Kartlarımızla bakalım. Evet. Şöyle bir, evet, şöyle bir bakalım. Kartlar fazla olunca arkadaşlar değişik değişik bakmak istiyorum. Ee, sizleri içinizde kalbinizdeki niyetinizi okuyabilmek adına. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet. Burada diyor ki koşulsuz gerçek sevgiyi ben severim. Koşulsuz, gerçek, yalansız, dolansız, dolambaçlı yollardan gelmeyin bana diyorsunuz. Aşka yüreğinizi açacaksınız. Seviliyorum ve seviyorum deyin lütfen. Kalp sevince ister istemez beklentiye girer tabii ki. Ama siz beklentisiz sevmeyi de biliyorsunuz. Hayat belki bunu öğretti. Ve sevmeyi bir kere başarırsanız, gerçek sevgiden bahsediyorum, en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsınız. İlk önce sevmek, saymak, saygı, bunlar çok önemli şeyler. Ve burada diyor ki cesaret edemediğiniz her şeyi, sizi üzen herkesi hayatınızdan çıkaracak, koşulsuz kölesi olduğunuz, e, hep onların dediğini yaptığınız, belki de bir kişi sizi hep yönetmeye çalıştı. İşte buradan bu zincirleri kırarak kendinizi kurtaracaksınız, özgürlüğe uçacaksınız. Delice risk, risk alma, e, Delice risk alabilirsiniz ama sağlam zeminlerde daha azına kanaat ederseniz çok büyük, çok büyük cesaretle çok büyük nasipleri kapacaksınız arkadaşlar. Ben, e, bazen dikkatli olmak, deli cesareti olması güzel bir şeydir ama şimdi öngörünüz yoksa, olabilitesi yoksa kendinizi zorlarsanız daha büyük sıkıntılara yol açarsınız. Lütfen, lütfen hiçbir şey yapamadınız. Bir bilir kişiden bir fikir alın. Hayata dair cesaretten bahsediyor. Cesaretli olmak güzel tabii ki. Ve burada telepatik bağlar ve rüyalarınız, inancınız nedir sizi bağlar. Fakat e, mistik konular, rüyalarınız, sezgileriniz, bunlara kulak vermeniz lazım. E, belki mistik konular bugünlerde dikkatinizi çekiyor olabilir. Kalabalıklardan uzaklaşmanız gerekiyor. Biraz sakin kalmak, sakince düşünmek, yolculuklar ya da kitaplarla kendinizi geliştirebilirsiniz, kendinize bir şeyler katabilirsiniz. Bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek size, merak etmeyin. Kültürel anlamda kendinizi geliştirmekten bahsediyorum. Ee, şimdi herkes her şeyi bilmeyebilir, bilmek zorunda da değildir. Ama öğrenebildiğimiz kadar alırız biz. Ee, beynimizde sentezleriz, hangisini istersek süzgecimizden geçirir, hayatımızda da onu yaşarız, öyle değil mi? Ancak okuyarak bir şeyleri öğrenebiliriz. Ve burada şunu söyleyeceğim, merak ettiğiniz çok şeyler var. Çok meraklısınız, çok meraklısınız. Sadakat sizin için çok önemli. Sadakat önemli olan o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer arkadaşlar. Sadakat konuları gündemde. Siz kendinizi de bir yoklayın, karşınızdakini de bir yoklayın bakalım. Sadakatsizlik bir kere insanın hayatında blokaj oluşturur. Hiçbir işiniz düzgün gitmez arkadaşlar. Her şey ters gider. Onu söyleyeceğim. Güven duygunuzu diri tutun ki emin olmadığın konular için huzurunuzu bozmayın. Akışta kalın. Üçüncü bir kişinin güzel sözleri sizi kandırmasın. Siz elinizdeki e, nasıl diyeyim, bulgurdan da olmayın yani. Pirince gidiyorum derken bulgurdan da olursunuz. Vay sizin halinize. Onun için lütfen sadakat konuları, sevgi ve saygı bambaşka bir şey tabii ki. Bunların hepsi bir bütün halinde varsa zaten bizde biz olmuşuz demektir. Ve e, sevgili dostlarım, burada enerjinizi şöyle bir toparlayalım. Enerji kartlarımızla son bir kart çekeceğim. Bugünün niyetine bakalım, ne yapalım, ne edelim, nasıl davranalım bugün. Şöyle bir bakalım. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet.
Cesaret çıktı arkadaşlar. Bugün çok cesaret çıktı. Bakalım lotus çiçeğimiz harika. Dileğimizi diledik. Ben de hatta bugün e, masama lotus çiçeği koydum. Ben de onu koymuştum. Tesadüf oldu gerçekten. Ve burada diyor ki ben korkudan daha güçlü ve şüpheden daha büyüğüm. Ben ışığım ve ışık olarak kalıyorum. Benim de soyadım Işık arkadaşlar. Vallahi tesadüf yani. E, Rabbime güveniyorum ve hayatın imtihanları karşısında dimdik duruyorum. Her zorlukta büyüyorum ve daha akıllıca düşünüyorum. Ben yeni bir hayatın varlığıyım. Cesaretle, emin adımlarla, düşünerek, taşınarak, üç kere yutkunarak, konuştuklarıma dikkat ederek ileriye doğru adım atıyorum diyorsunuz. İnşallah adım attığınız yollar sizi güzelliklere götürsün. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Ee, özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Beni aramayın lütfen, telefonum meşgul çalacaktır. Mesaj atın, mutlaka size cevap verilecektir. Kendinize iyi bakın. Çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.